Bugün yeni bir Clash Royale serüvenine başlıyoruz. Evet, M M M diye bir gavat gelmiş. Kardeşim güzel bir başlangıç olsun, haydi bakalım. Şöyle arkadan bir fişekçimizi, işte orospu evladı bir Dart Goblin'i kullanıyor. Baba böyle adamlar var ya. Yani baba bak, Mega Şövalye, Dart Goblin'i. Yani tam kardeşim, tam ibne yani. İbne desteleri bunlar. İbne desteleri var. Başka ne yapabiliriz baba? Şöyle bir taktik mi uygulasak? Şöyle bir prensesimize şey atalım. Ok atalım. Sonra devam ediyoruz. Şöyle güzel bir combo yapalım. Fişek domuz binicisi. Bakalım tutacak mı baba? Abi bak adamı bak, ben orospu evladını tanırım abicim. Orospu evladını en yakından tanırım. Bak Dart Goblin'i kullanıyor. Mega Şövalye kullanıyor. Cehennem Ejderi kullanıyor. Yani bu katıksız bir O E. Katıksız. Bu belli yani, belli bu. Yani bu adamı yenmenin imkanı yok arkadaşlar. Yani böyle katıksız O E'leri şikayet edeceksiniz. Ben bu adamı Supercell'e şikayet edeceğim kardeşim. Şikayet edeceğim yani. Bak, bak, bak. Abi dakika bir gol bir. Yani gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyoruz. Bakalım. Şöyle bir Pekka yollasak önüne yetişir mi? Hadi. Oh, hadi bakayım. Onu durduramayacağız. İksir kalmadı. Bir kule mi atacaksın? Bak. Bir de evrimli mega şövalye kullanıyor. Ya sen gerçek bir... Bak katıksız ya, katıksız abi. Yani ben başka bir şey demek istemiyorum kardeşim. Katıksız. Katıksız. Yani artık bunun için başka bir laf yok arkadaşım. Yok. Yok yani. Yok baba. Başka bir laf bulamıyorum ben. Ee, başka bir şey de demek istemiyorum. Hadi baba. Şöyle bir büyücü. Hadi baba ya. Oğlum. Yok abi, bu orospu evladına kazanma şansımız yok ya. Yok yok. Manyak adam ya. Manyak adam. Bak bir de emoji atıyor. Senin amına koyarım ben. Amına koyarım ben senin. Ha. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, beğendiyseniz devamı gelecektir arkadaşlar. Tabii ki de gelecek.